Bir de bak şuraya yapalım.
Çalışıyor genelde.
Farkı hissettin mi? Ama maşallah sen de çok kuvvetlisin ha. Bizde bıraktığın intiba öyle. Dersler nasıl peki? iki bin sekiz yılından itibaren dünyada Epilepsiyle Farkındalık Günü adı altında bir mor gün kutlanıyor. Mor gün lavantanın rengi ve lavanta farklı kültürlerde de yalnızlık ve izolasyonu simgelediği için bugünün kutlanmasına sebep olan dokuz yaşındaki Kanadalı çocuk tarafından seçilmiş. Yani morun amacı o çocuğun nasıl bir yalnızlık, nasıl bir izolasyon hissettiğinin ve epileptik hastaların bu tür bir izolasyon ve yalnızlık hissedeceğinin göstergesi. O yüzden mor gün olarak ve epilepsi farkındalık günü olarak kutlanıyor. Normalde epilepsi hastalarının insidansı da baktığımızda insanların yüzde birinin epileptik olduğunu düşünüyoruz. Ve Türkiye'de aşağı yukarı sekiz yüz elli binle bir milyon arasında bir epileptik hasta olduğu düşünülüyor. Epileptik hastaların da çok büyük bir kısmı on sekiz yaş altında. Ve bu epileptik hastalarının özellikle yalnız olmadığını ve bu epilepsi hastalarının özellikle tedavi edilebilirliğini ve halkı bilgilendirmek amacıyla bu epilepsi farkındalık gününü kutlanıyor. Burada tabii halkımıza bazı şeyler anlatırken önemli şeylerin altını çizmek gerek. Bir, epilepsi tedavi edilebilir bir hastalıktır. İkincisi, epilepsi bulaşıcı bir hastalık değil. Bazı aile yakınlarından çocuğumun sınıfında epilepsik bir çocuk var, acaba bir şey olabilir mi tarzında geri dönüşler olduğu için epilepsi bulaşıcı bir hastalık değil. Üçüncü bilinmesi gereken şey de epileptik insanların zeka problemleri olabileceğine dair. Epilepsilerin de çok çok büyük bir kısmı kontrol altına alınabilen veya tedavi edilebilen grup. Ancak ağır beyin hasarı olanlarda, onlarda mental, zihinsel durumuna değişikliklerine ek olarak epilepsi olabiliyor. Ancak epilepsi eşittir zeka geriliği demek değil. Ağır zeka problemlerine neden olabilecek beyin hasarı olan çocuklarda da epileptik nöbetler görülebiliyor. Ama epilepsi eşittir zeka geriliği demek değil bu. Epilepsi hastalarına ile ilgili olarak günümüzde giderek artan sayıda ilaç tedavileri çıkmaya başladı. Eskiden birdi, ikiydi, üçtü. Şimdi onlarca farklı antiepileptik ilacımız dünya gündeminde var ve ülkemizde de bunların tamamını biz kullanmaya muktedir vaziyetteyiz. İkinci olarak yaptığımız şey diyet tedavileri, ketojenik diyet tedavileri dediğimiz. Üçüncü olarak yapılabilecek şey nervus vagus pili dediğimiz pil tedavileri. Dördüncü olarak dediğimizde çok seçilmiş vakalarda düşünülebilecek epileptik cerrahi. Onlar da dediğim gibi çok özel ve seçilmiş vak- vakalarda çok iyi düşünerek yapılıp planlanması gereken e, tedavi yöntemleri. Bazı epilepsi türlerinde de ilaç bile vermeden, bazılarında da e, yan etkileri çok az ve dozları çok az ilaçlarla bu çocuk e, yüzde doksan dokuz iyileşebilir dediğimiz vaka grubumuz çok fazla. Bizim ülkemiz kültüründe klasik olarak bir kişi nöbet geçirdiğinde soğan, sarımsak, kolonya ve tokat sırayla gidiyor. Bunların hiçbirinin yapılmaması lazım. Nöbet geçiren biri gördüğümüz zaman, ki dediğim gibi bir milyondan kişiden bahsediyorum ben. Nöbet geçiren kişi gördüğümüz zaman ilk planda onun kendine zarar verecek bir ortamdan uzaklaştırmak lazım. Ne gibi? Trafiğin olduğu bir yerde nöbet geçirdi. Yürüyen merdivenlerin orada nöbet geçirdi veya suyun içine düştü. Oralardan uzaklaştırıp kendine zarar vermeyecek bir ortamda. İkinci yapılacak şey, kişinin mesela kravatı varsa, boynunu sıkacak bir şeyi varsa onların gevşetilmesinin sağlanması. Üçüncü, kişi nöbet anında kafasını geriye atıp sallayabilir. O yüzden kafasının altına yumuşak bir şey konması ki kendine zarar vermesin. Dördüncüsü, yapılabilirse mümkün olduğu kadar kişiyi nöbet anında yana çevirmeye çalışmak. Bu her zaman cüsseli insanlarda mümkün olmayabilir veya cüsseli çocuklarda. Kişi eğer ki gevşedikten sonra kasılmayı dönemini takiben bir gevşeme takip olur. O zaman yan çevirip ağzını açmak ancak o zaman uygun olur.